Arkadaşlar merhabalar. Bir önceki videomda kesmiş olduğum erkek tişörtünün kesimini, dikimini göstermeye çalışacağım. Şimdi düzlerini, arka ve önü düzleri birbirine gelecek şekilde yatırdım arkadaşlar. Şöyle. İlk önce omuzlarımızı dikiyoruz ve daha sonra yanlarımızı dipten başlayarak kol altına doğru çıkarak iki omuz ve yanlarımızı dikip videomuza devam ediyoruz. Evet, tişörtümüzün yanlarını ve omuzlarını diktim. Şöyle. Overlocklarımızı da çektik. Şimdi sıra geldi kollarımıza. Kollarımızın kol altından kol ucuna doğru her ikisini de dikip devam ediyoruz. Evet, kollarımızın dikişlerini çektim. Sürflesini de çektim. Şimdi düzüne çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle. Şu oyuntulu kısım öne gelecek. Keserken söylemiştim zaten. Evet, şöyle. Şimdi tişörtümüzü de düzüne çevirelim. Şimdi oyuk kısmı öne geleceği için her zaman kolumuz kol evinden biraz daha büyük oluyor. Şöyle biraz gerdirerek dikeceğiz arkadaşlar. Şimdi bunu denkleştirdiğimiz halde şöyle içine çeviriyoruz. Kol alt dikişleri aynı yere gelecek. Şu şekilde kolumuzu kol evine yerleştiriyoruz. Şimdi sağ kolu eşitledik. Diğeri de sol kolumuz. Bunları da makineye çekip geliyorum. Evet, kollarımızı da ekledim arkadaşlar. Şöyle düzüne bir çevirelim. Potlama var mı diye bir bakalım. Evet, gayet iyi görünüyor. Şöyle kollarımızı kol evine yerleştirdik. O ağırlıklarımızı da çektik arkadaşlar. <clears throat> Şimdi sıra geldi kol ağzı bantlarımızı yerleştirmeye. Ben makasımı alayım. Evet.
Şimdi kol bantlarımız şu şekilde. Şöyle ölçüyoruz arkadaşlar. Şu ikinci kısmın yarısını yani şöyle diyelim kenardan 2-3 parmak kadar bırakıyoruz ve kol bantlarımızı buna göre alıyoruz. Çünkü şöyle gererek dikeceğiz. Diğer kol bantımızı da alalım. Şimdi kol bantlarımızı şöyle tersinden şöyle dikeceğim ve geleceğim. Kol ağzı bantlarımızı dikişlerini çektim arkadaşlar. Şöyle ikiye katlıyoruz. Şu şekilde. Ve kollarımız dikiş yeri dikiş yerine gelecek şekilde şöyle kol ağzının içine geçiriyoruz. Bantımız biraz daha kısa. Yani 10 santim kadar kısa bıraktım. Gererek dikeceğiz. Biraz toplasın diye. Şu şekilde kol ağzı bantlarımızı dikip geliyorum. Evet, kol ağzı bantlarımı çektim arkadaşlar. Sürfilesini de şeyini de overlock'unu da çektim. <clears throat> Şu şekilde. Şimdi etek ucunu yapalım. Etek ucunu da aynı şekilde aynı genişlikte kestim arkadaşlar şu enini. Ve gördüğünüz gibi üçte birini den daha kısa yaptım lastiğimizi. Yine ikiye katlıyorum. Şu fazlalığını alayım. İçinde kalınlık yapmasın. Şöyle ikiye katlıyorum arkadaşlar. Şurası dikiş yeri. Şurayı şimdi şöyle geçireyim.
Burayı da bu kenara dikiş yerinden tutturabilirsiniz toplu iğne ile. Her iki tarafa da eşit şekilde lastiğimiz dağılması için burayı da tutturursanız iyi olur. Bu şekilde gererek lastikliğimizi etek ucuna yerleştiriyoruz. Evet, dip bantımızı da yerleştirdim arkadaşlar. Yine overlock'unu çektim. Şu şekilde tişörtümüz. Şöyle. Şimdi sıra geldi yakamıza. Yakamızı ben şöyle ölçüsünü alıyorum arkadaşlar. Şöyle yatırıyorum yakayı. Yine bakın tam şeye kadar, omuz çizgisine kadar önünü getirmişim. Çünkü benim ribanam gayet güzel esniyor. Şu kadar 4 parmak kadar yine bir eksiklik bıraktım ribanada. Şuradan dikişimizi çektim. Şurada bir yamukluk var, onu düzelteyim. Hem azıcık da daralsın. Dip ve kollardaki kadar geniş yapmıyorum yakayı. Yaka bandını daha doğrusu. Yine ikiye katlıyorum arkadaşlar. Şöyle. Omuzumuzun bir dikişine denk gelecek şekilde. Şu şekilde. Kumaşımızı, yani ribanımızı esneterek ana gövde yakamıza yerleştiriyoruz. Şöyle esnete esnete. Siz isterseniz şey de yapabilirsiniz. Mesela şöyle yakayı eşit olsun istiyorsanız esneme paylarının, acemiyseniz. Şimdi yine aynı dibinde gösterdiğim gibi şuraya işaretleyip şu şekilde buraya da işaret koyarsanız şu mesafe aynı eşit şekilde dağılacaktır. Şimdi yine aynı şekilde ben dikişimizi çekip geliyorum. Evet, yakamızı da çektim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir düzüne çevirelim. Daha ütüsünü sürmedim. Şu şekilde tişörtümüzü tamamlamış olduk arkadaşlar. Kollarımız böyle. Sizler de deneyin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.